How are you today?
Bugün nasılsın?
I am good, thank you.
İyiyim, teşekkür ederim.
What day is it today?
Bugün günlerden ne?
Today is Monday.
Bugün pazartesi.
Do you have a pet?
Evcil hayvanın var mı?
Yes, I have a cat.
Evet, bir kedim var.
Do you have a dog?
Köpeğin var mı?
Yes, I have a dog.
Evet, bir köpeğim var.
What time do you sleep?
Saat kaçta uyursun?
I sleep at 10 o'clock.
Saat 10'da uyurum.
Do you like school?
Okulu sever misin?
Yes, I like school.
Evet, okulu severim.
Do you like holidays?
Tatilleri sever misin?
Yes, I like holidays.
Evet, tatilleri severim.
What is your favorite sport?
En sevdiğin spor ne?
My favorite sport is football.
En sevdiğim spor futbol.
Can you swim?
Yüzebilir misin?
Yes, I can swim.
Evet, yüzebilirim.
Do you have brothers?
Erkek kardeşin var mı?
Yes, I have one brother.
Evet, bir erkek kardeşim var.
Do you have sisters?
Kız kardeşin var mı?
Yes, I have two sisters.
Evet, iki kız kardeşim var.
What is your father's job?
Babanın mesleği ne?
My father is a driver.
Babam şoför.
What is your mother's job?
Annenin mesleği ne?
My mother is a teacher.
Annem öğretmen.
Where do you live?
Nerede yaşıyorsun?
I live in Ankara.
Ankara'da yaşıyorum.
What is your phone number?
Telefon numaran ne?
My phone number is 123456.
Telefon numaram 123456.
Do you like cartoons?
Çizgi film sever misin?
Yes, I like cartoons.
Evet, çizgi film severim.
Do you like movies?
Film sever misin?
Yes, I like movies.
Evet, film severim.
Do you go shopping?
Alışverişe gider misin?
Yes, I go shopping.
Evet, alışverişe giderim.
Do you buy clothes?
Kıyafet alır mısın?
Yes, I buy clothes.
Evet, kıyafet alırım.
Do you buy shoes?
Ayakkabı alır mısın?
Yes, I buy shoes.
Evet, ayakkabı alırım.
Do you have friends?
Arkadaşların var mı?
Yes, I have many friends.
Evet, birçok arkadaşım var.
Do you like music?
Müzik sever misin?
Yes, I like music.
Evet, müzik severim.
Can you play guitar?
Gitar çalabilir misin?
Yes, I can play guitar.
Evet, gitar çalabilirim.
Can you play piano?
Piyano çalabilir misin?
Yes, I can play piano.
Evet, piyano çalabilirim.
Do you eat meat?
Et yer misin?
Yes, I eat meat.
Evet, et yerim.
Do you eat fish?
Balık yer misin?
Yes, I eat fish.
Evet, balık yerim.
Do you eat eggs?
Yumurta yer misin?
Yes, I eat eggs.
Evet, yumurta yerim.
Do you eat rice?
Pirinç yer misin?
Yes, I eat rice.
Evet, pirinç yerim.